Selam arkadaşlar, ERBEY OTO TV kanalıma hoş geldiniz. Yarım kalmış bir hikaye, yarım asırlık bir mücadelenin sonucunda karşınızda TOGG T10X. Daha videonun en başından bu aracı bizlere kazandıran, politika üreten, ülkemize, milletimize yerli ve milli bir araç olarak kazandıranlara çok teşekkür ederiz. Aracımız gördüğünüz gibi ülkemizin ilk ve yerli milli arabası. Biliyorsunuz 2010'lu yıllardan beri işte milli bir araba üretelim, ülkemizin arabası olsun, ülkemizin markası olsun diye girişimler sürekli oldu. Ve biz de merakla takip ettik, heveslendik. Çünkü bu bizim için bir özlemdi, bir hasretti bu arabanın üretilmesi. Ve sonunda 2022 yılında lansmanı yapıldı. Bütün yerli yabancı medya kuruluşları olsun, biz millet olarak televizyon başında hepimiz canlı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde lansmanı takip ettik, bekledik ve karşımıza T10X gibi muazzam bir araba çıktı. Ben açıkça söylemek gerekirse bu kadar kaliteli bir araba, bu kadar güzel bir araba, bu kadar beğeni toplayacak bir araba beklemiyordum. Ben şöyle düşünüyordum. Ülkemiz bir araba üretsin, nasıl bir araba olursa olsun, dünyanın en kötü arabası da olursa olsun ben bu arabayı alacağım diyen bir kişiydim. Çok şükür yani bugün premium segment araçlarla yarışabilecek, onlarla emsal gösterebilecek şekilde bir araba üretildi. Bunu ben şöyle söyleyeyim, 2013 yılında F30 kasa 316 BMW'm vardı. Onda 60.000 kilometre yol kat ettim. 2016'da F10 520 aldım. Onu 100.000 kilometre 5 yıl kullandım, kat ettim. Yani inanın o araçlardaki konfor, kalite, sessizlik, yani güç bu arabada ziyadesiyle var. Ve inanın çok tasarruflu bir araba. Bunu Premium segmentle olan mukayesesini ben de söylüyorum. Aynı şekilde Alman Otomobil Dergisi'nin T10X'te ilgili olan testini izleyin. O da aynısını söylüyor. Göreceksiniz. Arkadaşlar, aracımız T10X'imiz, ülkemizin arabası 2024 yılı Mayıs ayında 1923 lira fiyatıyla ön plana çıkıyor. Bu araç 160 kW. Elektrikli araçlarda şöyle bir politika var. 160 kW'ye kadar olan araçların ÖTV'si %10. Onun üzerindeki araçlar, mesela TOGG'un bir çift motorlu 320 kW olan bir versiyonda, özel bir versiyonu, 1923 adet üretilecek olan versiyonu satışa çıkacak. Planlanıyor. Duyurusu yapılmıştı. Çıkar çıkmaz orasını bilemiyorum ama inanın 160 kW üzeri olduğu zaman ÖTV'si de artıyor, MTV'si de artıyor. Tabii gücü kuvveti de artıyor ama bunlar da yanında ekstralar olarak yansıyor. Şimdi bu aracımızın mesela MTV'si 5100 lira yanılmıyorsam, öyle olması lazım. 160 kW'de bu aracı rahatlıkla taşıyor. Elektrik motoru çok mekanik, yani tamir gerektiren veya ustalık gerektiren veya arıza çıkartacak bir motor olmadığını düşünüyorum. Zaten güçlü 213 beygire tekabül ediyor arabanın güç olarak, beygir gücü olarak ve 7.4 saniyede de hızlanması var. Yani her açıdan güçlü ve ayrıca bu araba 2150 kilo arkadaşlar. Gerçekten taşıyor yani bu arabayı ve yakıt sarfiyatı da inanın güzel. Yani normal kullanımda eski nesil fosil yakıtlı araçlar gibi kullandığımızda 20 kW tüketimi var. Daha tasarruflu elektrikli araç WLTP normlarına göre kullanırsanız yani o zaman da 14, 15, 16 kW 100 kilometrede tüketim olarak karşınıza çıkıyor. Araç mükemmel mi? Her şey mi çok mükemmel? Olmayabilir. Olmayabilir. Adamlar 100 yıldır araba üretiyor. Aynı modeli 6. 7. nesildir üretiyor. Onlar bile hata yapıyor. Uygunsuz bir motor takıyorlar. Araba satmıyor. Kasasını güzel yapamıyorlar, makyajlayamıyorlar. Araba satmıyor. Olabilir. Biz ülkemizin ilk ve tek arabası şu an bu. İnşallah daha da gelişecek. Yeni modelleri çıkacak. Bunun da eksiklikleri var. Eksiklikleri yok mu? Gelin ben birkaç tane göstereyim. Keşke eksiklik derken şöyle olsaydı diyebileceğimiz bazı şeyler var yani. Mesela şu alt kapı plastiği çok aşağı doğru uzuyor. Ve bu bakın şöyle kapıyı açtığınızda kapıyla birlikte açılıyor. Bu burada açıldığında, hatta bakın biz bile sürttürdük, birkaç tane yüksek kaldırım oldu mu çat diye değiyor. Keşke bu marşpiyel gibi şöyle sabit olsaydı, kapı buradan sonra açılsaydı olabilir. Ama çok şükür bu arabayı bugünlere, yani Türkiye'de şu an 30 bin adet TOGG T10X yollarda geziyor arkadaşlar. Bu kolay bir iş değil yani. Bunun küresel Yani piyasada yer alma zorlukları var, üretim zorlukları var. Yani bu başarılmış bir hikaye ve gerçekten dediğim gibi premium segment araçlarla mukayese götürecek şekilde bir araç olduğu için yani bence büyük bir başarı yani. Ben tebrik ediyorum mühendislerimizi, insanımızı, destekleyenleri, üretenleri gerçekten tebrik ediyorum. Ondan sonra mesela araba büyük. Araba yani C segmenti ama C segmenti araçlardan gerçekten büyük yani. İç hacmi. Ama şöyle mesela bagajı keşke 440 litre bu aracın bagajı. Keşke bu aracın bagajı şöyle bir 500 litrenin üzerinde olsaydı. Açamadık. Bu aracın bagajı keşke 500 litrenin üzerinde olsaydı daha iyi olurdu. Şu an 440 litre mesela bu aracın bagajı ve yeterli mi? Yeterli. Ama bir tık daha büyük olabilirdi. Sonuçta C segmentte bu araçtan, bu bagajdan daha büyük hacimli olanlar var. Bu arada taşınabilir şarj cihazı, buna ayrıca gireceğim. Ayrı bir video çekeceğim. Nasıl şarj ediyorum, nerede şarj ediyorum hepsini göstereceğim. Bu konuda da sizlerden abone olup beğeni yapmanızı rica ediyorum. Desteklemenizi rica ediyorum. Gelin arabanın içine geçelim. Arka koltuktan başlayalım ve ufak bir tanıtım yapalım. Arkadaşlar şu genişliğe bakar mısınız arabanın içindeki şu diz mesafesine ve koltuklar biraz rahat kullanımda yani. Ben biraz arkada ve aşağıda sürmeyi seviyorum. Genişliğe, ferahlığa bakar mısınız? Yani burada 1, 2, 3 artı 2. Yani 3 artı 2 ev gibi bir şey, çok güzel. Tavan yüksekliği güzel. Yani arka koltuklarda ısıtma var. Bu klimayı önden ayrıca açıp kapatabiliyorsunuz. O da ayrı bir güzel özellik. Meridian ses sistemi burada ön plana çıkıyor. Aydınlatmalar. Yukarıda tavanda dokunmatik çok güzel açılıp kapanıyor. Gördüğünüz ekstradan yandı. Evet arkadaşlar, arabanın ön kısmındayız. Kokpit kısmındayız. Şimdi araçlarımızın çoğusunda telefona ihtiyacımız var. Neden? Android Auto'yu veya Apple CarPlay'i kullanmak için. Ama TOGG'da ise tam tersi, telefonun arabaya ihtiyacı var sadece şarj için. Şöyle koyuyoruz. Burada teması şarjı başlıyor. Ve telefonu sadece telefon olarak kullanıyoruz. Çünkü TOGG'un T10X'in şöyle ekranını küçülteyim. Burada kendine özel sürekli güncellenen ve online olarak çalışan bir navigasyon sistemi var. Ayrıca bir mağazası var. True More Store. Şöyle göstereyim. True Store pardon. Bunu şöyle attığınızda buraya True Store geliyor. Bunun içinde birçok uygulama var. İşte sahibinden var, E-Devlet var, Akbank gibi işte televizyon uygulamaları, D-Smart. Bunun gibi birçok uygulama var. TRT'nin uygulamaları falan hepsi var. Şimdi bu Gez uygulaması da TOGG'un çok güzel. Telefondan mesela Trumore üzerinden telefondaki uygulamadan konumu girdikten sonra araca aktar diyor konumu. Aktardığınız zaman sizin adınıza gideceğiniz yol üzerinde planlama yapıyor. İşte şarjınız şuraya kadar gider, şurada şarj yapmalısınız. İşte vardığınız zaman şu kadar şarjınız kalacak gibi çok güzel uygulamaları var. Ayrıca mesela şöyle de göstereyim. Hemen açılsın. Açıldığında mesela konumunuza göre sizinle aracınızı şarj etmeniz için şarj noktalarını gösteren hemen noktalar belli oluyor ve tıkladığınızda sizi oraya yönlendiriyor. Onun haricinde TOGG'umuzda 4 adet hatta 5 adet ekran var. Ana ekranda sayarsak ana ekran 1, 2, 3 ve 4 adet toplam 5 adet ekran var. Ana kontrol ünitesi burada. İşte şimdi gez uygulamasını attık buraya mesela. Şöyle konumları da gösteriyor. Mesela Trugo'nun, e-şarjın, Aytemiz Petrol'de işte bir şarj istasyonu var. Onları gösteriyor. Bu 3 ekranı buradan kontrol ediyorsunuz. Şöyle ekranların yeri değişiyor. Bu ekran televizyon ekranı sürüş esnasında buraya gelmiyor. Sadece durduğunuz zaman geliyor. Onun haricinde işte ekranların yerlerini değiştiriyorsunuz. Bu uygulamaları buradan açıp içinde işte istediğiniz farklı şeyleri seçiyorsunuz. Bunun gibi ana ünite burada. Ayrıca arabanın sürüş destek sistemleri de burada. İşte güneşlik, profil ayarları, çevre görüş sistemi, her şey. Otomatik durdurma, hepsini buradan kontrol ediyorsunuz. Mesela şöyle size bir televizyonu da bir tane bir kanal da açayım. Mesela şöyle TRT1'i açalım kanalımızı. Onun haricinde şu direksiyonda arkadaşlar şu tuşlar ister dokunmatik olarak ayarlanıyor, isterseniz basmatik olarak. Ben dokunmatik olarak kullanıyorum. Tekrar denemek ister misiniz dedi. Evet, bazen internetin çekimine göre farklılık gösterebiliyor. Açıldı. Bu arabada sorun olarak lanse edilen şeylerin çoğu aslında telefonunuzdaki sorunlarla aynı. Telefonunuza nasıl bir uygulamaya giriyorsunuz, donuyor, kapatıyorsunuz, tekrar açıyorsunuz. Bu da öyle. Az önce bir hata verdi. Tekrar başlat dedik, başladı. Bu bir hata mı? Hayır. Ki kaldı ki diyelim arabada bir hata var. Onları bile yani uzaktan erişimle, yazılımla, güncellemeyle hallediyorlar. Şimdiye kadar ben bu arabayı 2 aydır kullanıyorum. 2000 kilometreye yakın kilometremiz oldu. Bir sefer şu uygulama ekranları karardı. Onu da zaten arabayı teslim ederken gösteriyorlar. Basit bir sıfırlama yöntemi var. Onu sıfırladığınız zaman 5 dakikada kendine geliyor. Hatta 15 saniyede, 5 dakikada değil. O da şöyle oldu. Babam arabayı kullanıyordu. Babam indi, arabayı hiç istop etmeden, tekrar başlatmadan ben bindim. Yüz tanıma sistemi farklı algılayıp belki ondan dolayı donmuş olabilir diye tahmin ediyorum. Onun haricinde ben bir hata görmedim. Gayet güzel bir şekilde kullanıyoruz aracımızı. Şöyle mesela Şarjdan itibaren ne kadar kullanmışız arabayı? İşte 88 kilometre kullanmışız. Şehir içinde 18 kW'de yakıt tüketmiş. 60 kilometre 60 kWh bataryamızda şarj var ve 241 kilometrede menzil gösteriyor şu an için bu ortalamaya göre. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet memnunum, tavsiye ederim. Alacak olanlara düşünmeden alsınlar. Ülkemizin aracı ve bizim için yapılmış bir araba. Gerçekten işte bu akıllı sistemi, kendi uygulama sistemiyle dediğim gibi bizim için üretilmiş bir araba. İnanın şu an premium segment bir araba bile alsanız telefondan yapabileceğiniz kadar araba veya işte motor özelliği, sürüş konforu olarak. Ama bu arabayı cihaz yapan işte özellik bu store özelliği, geliştirilebilir, güncellenebilir olması. Bu özelliğin emsali yok bence. Ve bu özellikleri de bu fiyat 1923 lira şu an için 2024 yılı Haziran ayı içinde, Mayıs ayı içinde normal yani bence. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bana kamerayla destek olan Murat abime çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kendisinden. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.